Geçen gün bir yerde mevzu oldu. Şimdi imar plan değişikliklerini nasıl yapıyorsunuz diye sual etmişler. Almanya'ya gitmişler zannediyorum. Almanya'da bir işte belediye başkanıyla ya da belediye idarecileriyle görüşüyorlar. Sorudaki, şimdi soruyu anlamış ama soruyu dinleyen adamın yüzünde ya bu soruyu bunu sormak istemiyorlardır herhalde gibi bir ifade var. Yani tamam soruyu anlamış, tercüman vasıtasıyla söylüyorlar zannediyorum. O yüzündeki ifadeden tercüman tekrar demiş ki yani imar plan değişikliklerini nasıl yapıyorsunuz? Aynı anlamsız ifade yüzünde. Üçüncü tekrardan sonra anlamış ki adam doğru soru, yani bunu demek istiyorlar. Ya demiş ki imar plan değişikliği olmaz. Yani bizde yani bu, böyle bir soruya ne, nasıl cevap verilir onu bilmiyorum demiş. Yani imar plan değişikliği olmaz. İmar, bizim de, de imar planı bin dokuz yüzlerin başında yapıldı. O İkinci Dünya Savaşı'nın mütakipte bir revize edildi. Başka bir şey olmaz. Bizimki biraz aklı evvel demiş ki yahu nasıl olmaz? Biz demiş hani ayda bir otuz kırk defa imar plan değişikliği yapıyoruz. O zaman demiş ki adam ya o zaman imar planı niçin yapıyorsunuz? Yani madem bu kadar değişiklik yapıyorsunuz, imar planı niçin yapıyorsunuz?